Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nggak usah, dah dulu kan, nggak.
Çocuklu aileler özellikle çocukların o yoğun tempolarından dolayı, yani hep akla gelen tabii kayak işte, ama artık bizim otellerimizde tercih ediyorlar. Çünkü otellerde termaller var. Çocukların oyun alanını her türlü düşünerek biz programlarımızı yapıyoruz. Bir hafta önceden programlarımızı açıklamaya başladık. Yani bu hakikaten Çanakkale'den yukarıdan tutun aşağıya kadar hep bütün otellerimiz buna hazır ve biz rezervasyonların bu sömestrde geçen yıllardan daha iyi olacağını, yani ben 15 günlük ortalamaya bakıyorum. Tabii 15 günlük ortalamaya bakınca düşer. Çünkü her gelen 15 gün kalmaz ama ortaya sıkıştırdığımızda, en yoğun tarihe sıkıştırdığımızda şu anda %50'leri buldu. Ve şu anda takip ettiğimiz birliklerimizden dolayı takip ettiğimiz bize üye olan otellerimizde hepsi sömestre çok açık ve hazır ve görüştüğümüz kişiler de ya bu sene sanki daha iyi olacak diyorlar. Merakla bekliyoruz ama ben bu 15 günün bize iyi geleceğine inanıyorum. Her bölgemizde, bu Türkiye'nin her bölgesinde böyledir. Ama ben yaşadığım için bölgemizde diyorum ve Ege bölgesinde her bütçeye uygun tatil imkanı var. Bir kere bunu insanlarımız unutmaması lazım. Amacımız ne? Sezonu hareketlendirmek. Yani sezonu hareketlendirdiğimiz zaman bizim Ege bölgesi tabii daha çok yaz diye anıldığında, daha çok bahar anıldığında sonbaharla kışı biz kaybetmemek istiyoruz. Ama Ege bunu yapacak güçte ve yapıyor.
Özellikle pandemi sürecinden sonra da çok yoğunlaştı. İster istemez bir stres ortamından insanlar uzaklaşmak için bir artık kültür gelenek haline geldi tatillerimiz. Her bulunan fırsatta herkes tatillerini değerlendirmeye çalışıyorlar. Yani sömestr tabii ki de yani eskiden beri aslında çok fazla ama tabii gün geçtikçe otellerimizin sayısı da artmakta ve bölgemiz de güzelleşmekte ve bölgemize dışarıdan gelen insan sayısı artarak her geçen gün artıyor. Tabii bölgemiz biliyorsunuz yani tam bir keyifli bir bölge. Huzur dolu yani hem eğlencesi hem gelenek olarak her şeyle, kültür olarak, gastronomisiyle çok güzel bir ortamımız var. O yönden gayet güzel bir konum alıyoruz bölgemiz olarak. Şu an geçen seneye oranla %10-12 civarında bir artış gözlemliyoruz. Sömestr sonrasında daha net bir sayı verebiliriz bununla ilgili. Tabii İzmir merkezimize gelenler tabii Çeşme Yarımadası, Urla, Seferihisar bölgeleri, Efes bölgelerimiz, Şirince tarafı, özellikle Ödemiş, Birgi tarafları, Bozdağ tarafları oralara güzel bir günübirlik turlarımız da oluyor.